Selamünaleyküm sevgili dostlarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. dokuz Ağustos iki bin yirmi bir Pazartesi Giresun merkezdeyiz şu anda. Ee, bir lokantanın görmüş olduğunuz gibi, e, yağmurluğunun altına saklanmış durumdayım. Giresun'da şu an sağanak halinde bir yağmur var. Ee, yaklaşık olarak gece saat iki sularında başlamıştı köy civarında. Şehre indik. Yağmur etkisini şehirde kat kat hızlı bir şekilde devam ettiriyor. Allah yağmur bekleyen Türkiye'deki bütün illere bereketiyle hayırlı yağmurlar nasip etsin. Oralar da sulansın. Biz yağmuru her mevsim doya doya yaşıyoruz. Akdeniz, Ege, İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu, Marmara bölgesi, her taraf yağmurdan nasibini alsın inşallah. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Rabbim bereketiyle hayırlı eylesin yağmurunuzu.